Hangi birinizle uğraşacağımı şaşırdım. Darmaduman olduk. Yanımda olacağıma söz vermiştin. Tek başıma kaldım.
Buradayım işte baba.
Buradasın da bir faydanı göremiyoruz. Kendine bir çeki düzen ver. Sonra da kardeşine.
Ben onunla konuştum baba.
Pek bir işe yaramamış. Bir gece kondulunun peşine takılıp gitti. Budala. Ne yer ne içer.
Yardım teklif ettim ama kabul etmedi.
Bir de gururlu. Hem kekeme hem geveze. Bana bak. Sakın para falan teklif etme. Anlasın kıymetimizi.
Bizim tek kıymetimiz para mı baba?
Haklısın. Konuş onunla. Abilik yap. Benim düştüğüm hataya düşmedi. Aklını başına toplasın. İkinci bir Feride vakası yaşamak istemiyorum. Nereden bulursunuz kendinize uygun olmayan bu kızları anlamam ki.
Tamam. Ben konuşurum Kemal'le. Efendim?
Alo Cüneyt abi.
Evet, dinliyorum Berat.
Ee, abi biz bugün Kemal'e Bahar'ı istemeye gideceğiz de.
Ne?
Evet. E, ben düşündüm ki yanında ailesinden birisi olursa iyi olur. Çocuğun kolu kanadı kırık kaldı be abi. Gelir misin?
Bilemiyorum Berat. Biraz başına buyruk davranıyor. Sence bu yaptığı doğru mu?
Yaşamadan bilinir mi be abi? Seviyor işte. Ben söyledim. Benden çıktı artık. Gerisi sana kalmış.
Anladım. Aradığın için sağ ol.
Görüşürüz.
Hoş geldin kızım.
Şey, ben çok vaktinizi almayacağım. Kemal'in bana verdiği hediyeleri getirdim.
Yok canım, imkanı yok almayız. Hem lütfen bunları burada bırakma.
Yok, hayır. Böylesi daha doğru.
Handan, kızım bak biz seni severiz. Bunları sadece Kemal'in hediyesi olarak görme. Ayrılmış olsanız da sen yine de bizim...
Yalan söylediğini düşündüğünüz, güvenmediğiniz bir insanı nasıl sevebilirsiniz ki?
Handan ne olur yapma.
Canım, sen bizi yanlış anladın.
Öyle mi? Hamile olduğuma inanmayıp doktora beraber gidelim demedin mi Yıldız abla?
Ama senin bu ara psikolojin hiç iyi değil.
Ben deli değilim, tamam mı? Hamileyim. Bana kibarca ne demeye çalıştığınızı çok iyi anlıyorum. Yazıklar olsun size. Keşke bana sırt çevirmeyip güvenseydiniz. Çok kırdınız beni, çok.
Handan, kızım!
Of.
İyi günler. Nereye kayboldun abicim?
Ha şey, e, bir arkadaş aradı da onunla konuştum. Sen çiçekleri aldıysan tamamdır ya, hadi.
Tamam olur mu ya? Yüzükleri almadık daha. Hadi gel şuradan alalım.
Ha, tamam sen al o zaman onu. Tut bunu, ben minibüsü getireyim geleyim.
Yalnız mı bakacağım?
Ben ne anlarım abi alyanstan falan.
Ya sen benim kardeşim değil misin? E Bahar da senin kardeşin sayılır. Hem bak yuva yapanın yuvası olurmuş derler, hadi. Hadi.
İyi peki.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz alyans bakacaktık da.
Tabii efendim, bir saniye hemen çıkartayım. Buyurun efendim, deneyin.
Şey e, ben değil, arkadaş için.
Pardon efendim, buyurun.
Damat benim. Takmaya gerek yok ya. Şöyle bir baksak yeterli. Nasıl Berat?
İyi, güzel.
Bir de şuna bakabilir miyim? Nasıl? Bahar beğenir mi dersin?
Sen bilirsin abi.
Tüh ya. Bahar'ın parmağının ölçüsünü de almadık. Serçe parmağım kadardır herhalde ha? Deneyebilir miyim şunu? Şuna bakayım.
Tabii efendim, buyurun.
Bir de şuna bakalım.
Bakalım efendim.
Hangisi?
Ne işler karıştırıyorsun sen Eylül?
Bekle burada.
Oo, gelsene güzelim.
Emine abla.
Otursana kız. Ne bakıyorsun?
Olmaz.
Otur dedim. Kaç gündür aç karnını doyuruyorum ben. Babamın hayrına mı? Karşılığını vermenin vakti geldi artık.
Ama ben...
Bak bana borçlusun. Evimi açtım sana. Ha ne olacak ki? İki gülüp kırıtacaksın. Hadi otur dedim. Hadi.
Gel şöyle gel. Korkma.
Oo! Hoş geldin kız. Gel. Gelsene.
Hey Allah'ım ya, böyle iş mi olur? Acele acele. İki ayağımı bir pabuca sokuyorsun.
Anneciğim, ben her yeri silip süpürdüm. Tozları da aldım.
İyi o zaman hadi banyoya gelirler şimdi.
Tamam.
Abla hangisini giyeyim?
Vallahi sana ne giysen yakışır. Ya Kader, ya elindeymişken benim elbisemi de ütüleyiversene.
Hmm, tamam tamam. E ama sen oyalanma hadi, daha makyajını yapacağız.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Oğlum, senin kıyafetlerini de ütüledim hadi. Berat, Cüneyt'e söylemiş mi Kemal?
Evde gerginlik çıkmasın diye aramadı herhalde. Gerçi ben aradım ama söylemedim Kemal'e. Gelemezse üzülmesin diye.
Hmm.
Ee nasıl olmuşum?
Çok yakışıklı olmuşsun kardeşim.
Çok yakışmış be oğlum, çok. Vallahi tam olmuş, Berat'a büyüktü bu, paçası maçası hepsi tamam ha.
Vallahi bence gayet iyi ya. E abi hadi sen hazırlamamışsın. Bak geç kalacağız vallahi ya.
Ben böyle gelirim ya.
Ayıp ettin şimdi ama. Ya insan kardeşinin kız isteme şeyine böyle mi gelir? Ya kendi aramızda ama o kadar da değil. Hadi kalk abi hadi. Ben bir saçları yapayım geleyim. Sen de hazırlan o sırada.
Oğlum, zeytin gözlüm benim. Gelmek istemiyorsan söyle, ben bir bahane uydururum.
Yok gelirim, önemli değil.
Oğlum biliyorum. Ne düşündük başımıza ne geldi. Bari sana isteyecektik ya.
Tamam anne, ben hazırlanayım.
Allah'ım benim oğluma kuvvetle sabır ver. Kuvvetle sabır ver.
Baygın değil mi kız? Görmesin beni.
Merak etme. Kıpırdayacak hali yok. Çok güzel kız be. Masum belli. Ne oldu? Ne yaptı da bu kadar öfkelendirdi seni?
Seni ilgilendirmez.
Evimdeyse beni ilgilendirir. Hadi anlat bakalım, derdin ne bu kızla?
Ayağıma dolandı diyelim.
Bak kızım, masum insanların günahını alma derim.
Bunu sen mi söylüyorsun? Ne oldu? Başına taş mı düştü? Masum insanların günahını aldığında başına kötü şeyler mi geldi?
Ee, yaşlandım artık. Gençlikte kaldı onlar.
Vicdanım varmış demek. Şuracıkta dizlerine kapanıp ağlamıştım. Gözünü kırpmadan sattın beni babam yaşında adam.
Seni ben adam ettim be. Yat kalk dua et bana. Bu hayatını bana borçlusun, unutma.
Ee, kimseye borçlu değilim. Bu iyi insan numaralarını da kes. Yutmam. Ne mal olduğunu ikimiz de biliyoruz. Neyse sıkıldım ben. Nerede kız?
Önce mangır.
Kız nerede?
İçeride yatıyor.
Yok burada.
Yok mu?
Dizlerim titriyor ya.
Hadi oğlum hadi, hadi.
Yok değil mi bizimkilerden arayan? Neyse. Böyle olması gerekiyormuş.
Hadi gir oğlum, hadi gir. Hadi.
Bahar şu yastıkları falan bir düzelt kızım.
Tamam anne.
Hadi oğlum çalsana. Çal.
Çalıyorum. Çaldım.
Geldiler. Vallahi geldiler.
Bahar sen bir dur. Kader koş kapıya bak.
Anne düzgünüm değil mi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhaba Sevgi teyze.
Hoş geldin oğlum.
Ben alayım onları.
Öpeyim Sevgi teyze.
Hoş geldin Nazoş. Hoş bulduk sevgim.
Bacım gel üşüme. Gideceğin yere kadar bırakalım.
Yok.
Bacım gel üşüme bırakalım.
Ya istemiyorum.
Üşüme gel işte. Hadi be.
Allah kahretsin. Nasıl kaçırırsın kızı elinden? Bulamazsak sana beş kuruş yok.
Bağırıp durma yeter.
Gözünü ondan ayırmayacaktın.
Baygındı diyorum sana.
Ha? Dur dur dur. Dur burada. Koş git al kızı hemen.
Kızım neden kaçtın evden be yavrum? Şu haline bak. Kalk. Kalk hadi kalk. Gel bakayım buraya gel.
Bırakın beni. İstemiyorum.
Ah be yavrum, ah be çocuğum.
Koş yardım et kadına. Bizi aldığın yere bırakacaksın onları. Bana da bir taksi çağır. Al şunu da üstü kalsın.
Yavrum dur. Dur. Gel yardım et gel. Gel. Ah be çocuğum ah. Ah. Yatır şöyle yatır yatır.
Tamam Osman. Size kolay gelsin. Ferman'la babanın işi varmış. Yemeğe beklemeyin diyor.
Aman anne, yemek yiyecek hal mi kaldı?
Yıldız, benim için hiç rahat değil. Ya bu gerçekten doğru söylüyorsa, ya hamile ise?
Yok anne, sanmıyorum.
İnşallah yanlış yapmıyoruzdur.
Anne, doktora gidelim dedim, gelmedi. Son günlerdeki davranışlarını biliyorsun. Ya hamile olsa niye doktora gitmekten korksun? Hamile falan değil.
İnşallah bize yalan söylüyordur. Of. Bu ne ya? Benim gözüm görmez şimdi. Ne bu? Yıldız. E söylesene ne oldu?
Kan tahlili sonucu. Handan'ın.
Ee, daha da nasılsınız?
İyiyiz be komşum. Böyle de bir hoş oldu komşum.
Ya, öyle oldu.
Mehmet Kemal de anasıyla babasını çok istedi yanında ama... Ne yapalım? Benimle idare edeceksiniz bugün.
O ne demek öyle Nazoş? Sen de benim bir büyüğüm sayılırsın. Ne de olsa elinde büyüdüm.
Sağ ol yavrum, sağ ol.
Ne yapalım? Kısmet böyleymiş.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Cüneyt. Cüneyt.
Ne yaptı bu kız sana? Niye peşindesin?
Seni ilgilendirmez. Sana söylediklerimi yap yeter.
Ne yapmamı istiyorsun?
Bana yaptıklarının aynısını yapacaksın ona da. Beni o ağzı pis kokan heriflere sunduğun gibi sunacaksın onu da. Beni düşürdüğün duruma onu da düşüreceksin. Karşılığı neyse veririm.
Eh ne yapalım? Madem Mehmet Kemal'in kanından canından burada kimse yok. O zaman bu hayırlı işi de biz yerine getiririz. Oğlum sayılır nasılsa.
Öyle Nazoş'um. Sen de Berat da benim ailem yerindesiniz.
Öyleyse gelelim sebebi ziyaretimize. Ben bakayım. Nasıl hoş? Bahar bir kahve yapsaydı önce. Doğru söylüyorsun. Heyecandan ben onu unuttum. Yavrum bir kahve yapıver hadi.
Aa, Cüneyt abi.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz, buyurun.
İyi akşamlar. Geç kalmadım umarım.
Abi, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Geç şöyle geç. Tam zamanında geldim. Biz de kahve faslına geçiyorduk.
Buyurun.
Abim, iyi ki geldin.
Kardeşimin en mutlu gününde yanında olmayacağım da ne yapacağım? Hı? Serseri. Ben de bir kahve alırım. Gelin hanım.
Tabii, hemen.
Ee, neymiş Yıldız? Ne yazıyor?
Anne, pozitif.
Pozitif. Yani?
Handan hamile.